Tamiret'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ferdi.
Tamirete hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Semih.
Bugünkü tamir konumuz ne Semih?
Bugün bir Samsung S20'miz var arkadaşlar.
Nedir problem kardeş?
Cihazımızda hiçbir sorun yok. Bu arada bu bir takipçimizin cihazı. Tek sorun şuradaki kamera camı kırılmış. Bir bakalım şimdi.
Hikayesi nasıl? Var mı bir hikayesi?
Hemen anlatacağım hikayesi.
Hani servise gitmemiş mi bu cihaz hiç?
Hemen anlatacağım. Bakın kamerada bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu arada bu kameralı bir telefon.
Böyle tuşsuz, dokunmalı, ellemeli telefon.
Ama camı kırık. Şimdi hikayesi şu şekilde arkadaşlar. Bu durduk yere kırılmış. Masada kırıldığını söylüyor. Servisle görüşmüşler. Servis kullanıcı hatası olduğunu ve bunun için de çok yüksek bir rakam talep etmişler ve çok uzun da bir zaman söylemişler. Yaklaşık 30 gün gibi bir süre istemişler. Takipçimiz bunu araştırmış. Yaşadığı şehirde ne yazık ki birkaç kişi de yüksek rakam söylemiş. Bizle irtibata geçti. Bunu yapabileceğimizi söyledik. Yolladı. Şimdi kamera camının değişimini gerçekleştireceğiz. Sen internette bir şeyler gördüm demiştin S20 kamera camı ile alakalı.
Ben hani hanımefendi öyle dedikten sonra hani birkaç kişinin daha başına gelmiş, kullanıcı hatası olarak saymış servis falan filan gibi şeyleri duyunca internette araştırdım. İnternette birkaç forum tarzı yerlerde ben de gördüm. Bu S20'lerin bu kameralarında işte yazmış vatandaş, hiçbir şey yapmadım. Sabah kalktım, kameramın camı kırık. Birisi yazmış, çantamdan telefonumu aldım, kameramın camı kırık gibi şikayetler okudum. Hanımefendi de aynılarından bahsetti. Bunların camında sanırım kronik bir problem var.
Olabilir.
Ya da kronikten ziyade şöyle olabilir. Bunun camı dışarıya doğru. Kamera dışarıya doğru. Yani herhangi bir koruyucu kılıf taksan da içinde saklı şekilde kalmıyor.
Evet.
Yani koruyamıyor kılıf.
Aynen. Evet.
Ondan dolayı cam dış etkenlere maruz kalabiliyor ve çok büyük bir cam yapısı var.
Olabilir.
Bundan dolayı olabilir. Yani durduk yere kırılacağını sanmıyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu ısıtmam gerekiyor. Cihazı komple ısıtmak istemiyorum. Onun için böyle bir standımız var. Bunu şöyle sıcak havamızı buraya takalım. Şöyle kamerayı engellemesini istemiyorum. Şimdi sıcak havayı çalıştıracağım. Biraz gürültü olabilir.
Bu arada takipçi cihazı nedir?
Hayır nedir yani?
Takipçilerimizin tamirlerini nasıl yapıyoruz buna değineyim. Şu an için takipçi cihazlarımızı tamire vermeniz için, bize göndermeniz için WhatsApp numaramızdan erişmeniz gerekiyor. İletişim numaramıza. Oradan cihaz bilgilerinizi yazıyorsunuz. Arıza durumunu yazıyorsunuz. Biz size fiyat veriyoruz. Fakat WhatsApp numaramızı görebilmeniz için minimum YouTube'da katıl butonu üyesi olmanız gerekiyor. Onun da sebebi aşırı yoğunuz. Çok talep alamıyoruz. Sadece şu an için gümüş butonu abonelik ve üzerine cihaz tamiri yapıyoruz. Yaptığımız tamirlerden de bahsedeyim. Ekran değişimleri, kasa kapak pil değişimleri, şarj soketi, kamera, kamera camı, bu tür problemleri yapıyoruz. İleriye doğru Tüm abonelerimize açma ile ilgili bir planımız, projemiz var. Bunun altyapısını ilk önce oturtturmamız lazım. Çünkü çok vakit alan bir iş ve emek harcatan bir iş teknik servis. Ve bunu tüm Türkiye'ye açarsak bunun yoğunluğunu kaldırabilmemiz lazım. O yüzden sadece şu an katıl butonu üyelerine yapıyoruz arkadaşlar. Bunu sakın yanlış anlamayın.
Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, bunu dikkatlice söküyoruz. Çok sıcaklık vermeyelim. Çok da sert bir şeyle davranmayalım. Kamera zarar görsün istemiyorum. Kamera camını zor tedarik ediliyor ki kamerasını hiç bulamayabiliriz zarar verirsek. Sıcaklığı da çok yüksek yapmayalım. Yavaş yavaş söküyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar standı kaldırabiliriz. Şunlar çöp. Bunlar bir işe yaramaz. Burayı güzelce temizleyelim.
Aslında çok büyütülecek bir iş değil ama servis neden 30 gün süre istemiş buna?
Malzeme yokmuş sanırım.
Bu kamera camını bulamamış servis.
Ya belki 30 gün sürmezdi. Birkaç gün sürerdi ama 30 gün, 30 iş gününe kadar sürebilir denmiş.
Biz kaç günde satın aldık bu camı?
Aynı gün.
Aynı gün sipariş ettik. Ertesi günü geldi.
Ya bize geldiği gün hemen sipariş ettim. Elimizde yoktu. Yarınsı geldi.
Servisler insanların aslında hayatlarını daha kolaylaştıracak hani çözümler bulsalar. Bu telefon bir ihtiyaç neticede.
İşte
Bir günlük ya da iki günlük tamirlere ikame telefon da vermiyorlar. 30 günlüğe veriyorlar mı bilmiyorum.
yok. Öyle bir
Ama ikame telefonda şöyle bir problem var. Telefonun başına bir şey gelirse sana ait ve bilgilerin de o telefonda olmuyor. Şimdi kameranın camını herhalde temizliyorsun iyicene.
Evet, iyice temizledim.
Son denedin, kaldırdık sonra.
Yani denedim çünkü ne olur ne olmaz çalışmaz diye. Tam oturmayabilir diye.
İçinden herhalde camın yapışkanları da çıkıyor.
Evet çıktı. Ben şimdi şunu güzelce sileyim.
Muhtemelen bu problemle karşılaşan çok kişi var. Sen sanırım sebebini de buldun az önce.
Olabilir.
Neden kırıldığını.
Bence şurada bir mikrofon süngeri var. Bu biraz havada kalıyor. Havada kaldığı için de tam düz bir zemine oturmuyor.
Ama sünger değil, süngerin altında da plastik öyle basılmış. Çıkıntılı.
Çıkıyor bu isterseniz.
Çıkıyor mu?
Çıktı.
Muhtemelen ondan dolayı bu arıza.
Neyse bu dursun yine burada. Yapacak bir şey yok bence.
Bütün kırılan camlar da o bölgeden kırılmış.
Evet. Bunu güzelce silelim arkadaşlar.
Evet. Burada biraz hassas davranalım. Toz olsun istemiyorum. Şimdi burada yapmamız gereken şu. Çift taraflı bantı buraya yapıştıracağım güzelce. Kafam girebilir, kusura bakmayın. Parmak izi kalmayı engellemek için. Evet, hiçbir şey yok. Temiz. Şimdi burası da temiz. Bunu da çift taraflı bantı kaldırıyorum.
Biraz ince iş, dikkat istiyor. Toz kalmaması gerekiyor.
Aynen.
Ve yerine oturdu.
Yapıştırdık. Yani bu daha iyi oldu. Evet, bantı yaptığımızda şöyle hemen açalım kamerayı. Bakın arkadaşlar.
Kameracı arkadaşlar orada mı?
Gayet de
Kamera camı değiştirdik Samsung S20'nin.
çok da güzel çekiyor bu arada. Bakın gölgeyi bile alıyor. Bak elimde bak bir gölge var, dikkat eder misin?
Hakikaten ha.
Bak. Kameradan değil o, sakın. Kameradan sanarsanız burada şu bölge daha aydınlık, burası daha karanlık, dikkat ederseniz. Bakın. Şu an ışık açtık, kapattık. Bir daha ışık aç. Bakın. Bakın. Kapat. Gayet güzel. Zoom'u. Evet.
Kamera camıyla olay çözüldü.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu tamir bu kadar arkadaşlar.
Ya bunu eğer elinizden biraz el becerisi varsa bunu evde kendiniz de yapabilirsiniz bence.
Yani sıcak hava makinesi yerine bir saç kurutma makinesi belki kullanılabilir.
Ya o sıcak havaya da gerek yok.
Ütü kullanan varmış. Yorumlarda okuyorum bazen.
Zorlayarak da sökebilirsiniz onu.
Kırarak da çıkartabilirsin.
Tabii.
Sonuçta bir çift taraflı bantla yapıştırılıyor.
Aynen öyle. Şahsen ben kendimin olsa ben kendim yaparım evde.
Ama takipçimiz bizi tercih etmiş. Bize güvenmiş.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Güvenmiş. Tabii elinizden de gelmiyorsa sakın yapmayın. Yani şunu kameraya kaçırdığınız anda kamera biter.
Ya kamerayı bozabilirler.
Belki bunu
Ama elinizden geliyorsa, biraz tecrübeniz varsa denemekte fayda var.
bence de. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. İyi seyirler.
Arkadaşlar tamir bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açın, like atın. Çok şey istedim biliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.